Vallahi kocam desteklese bile ben HES'e karşıyım. Gerekirse siyaseten bile karşısında durabilirim bu konuda.
Bundan da bir çıkarım vardır elbet Hilmiye.
Tövbe ya.
Deniz gel gel.
Selam.
Gel buyur. Biz de HES'ten konuşuyorduk.
Dönüşçüm, bir Avrupalı olarak sen anlar mısın HES'ten? Ne düşünmektesin acaba?
Ben şöyle biliyor. Benim arkadaşım İsveç'te bir kasabada, onların kasabasında bir HES var ve hiç sıkıntı yok. Yani her zaman kötü değil.
Ama Deniz Hanım, biz de bu komşu vadilerde yapılanları biliyoruz. Onlardan da kimse mutlu değildir.
Ben çok iyi anlıyor endişenizi ama bunu iyi projelendirmek lazım. Ve bunların bazı kuralları var. Onlar çok önemli. Onlara dikkat edilirse o zaman herkes için çok iyi olabilir. Ben bunu biliyorum.
Ama güzelim vademize kamyon, beton arabası, kocaman demir boruları koyarsak nasıl iyi olur, affedersin.
Oğlumun arkadaşı var mühendis. Yapana bağlı dedi. İyi de olabilirmiş, kötü de olabilirmiş. Öyle dedi.
Evet, ben de bunu söylüyor. Yani bu enerji doğal bir enerji. Zaten sizin her şeyiniz burada doğal. Ve herkese enerji lazım. Bilmiyorum, siz öyle düşünmüyor mu?
Ha canım, başka şey mi bulamadılar? Turist gelse santrale mi kuracak çadırını?
Anlıyor seni Hilmiye. Ama hem o hem diğeri de beraber olabilir. Yani hem turizm, HES ve enerji beraber zarar vermeden olabilir. Çünkü kaynak doğal. Anlatabiliyor muyum? Böyle düşünün. HES yapıldığında doğaya en fazla %10 zarar verilirse o zaman doğa bunu örtebiliyor.
Tabii ki canım.